Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel spor salonunda ter döktü. Bu anlar sosyal medyaya damga vurdu. Meslektaşı Kerem Bürsin ile mutlu birlikteliği sürdüren ünlü oyuncu Hande Erçel spor salonunda yaptığı paylaşımlar sosyal medyayı salladı. Spor salonunda dörtlük tü, tertüken töken ünlü oyuncu o anları kayıt altına alarak Instagram hesabında yayınladı. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısına yoğun ilgi gösterdiği paylaşımda Erçel'in fit hali dikkat çekti. Şimdilik benden bu kadar anında Hande Erçel ile ilgili, Kerem Bürsin ile ilgili tüm haberleri, kareleri görmek, izlemek, duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın, Hoşça kalın.